Merhaba arkadaşlar, ODTÜ İnşaat Mühendisliği Bölümü öğrencilerinin boykotuna hoş geldiniz. Bu ODTÜ'de artan fiyatlar üzerine, ODTÜ'de bütün kantinlerde ve mekanlarda artan fiyatlar üzerine karnımızı doyurmak adına burada bütün inşaat mühendisliği öğrencileri, öğretim üyeleri ve çalışanlar olarak bir boykot başlattık. Topkek'in 75 kuruşa satıldığı, artık tadına değil adını da unutmaya başladığımız günlerde karnımız aç sınavlara girmemek için yeter artık dedik. Ve bütün görüşmelerimizi de yapıp en son çare olarak boykotumuza başladık. Bu taşeronlaşmayla beraber tamamen şirketlerin tek eline giren ODTÜ'deki bütün yemekhane ve kantinlerin ticaretleşmesine karşı biz burada bir adım attık. Yakında jeoloji mühendisliğindeki arkadaşlarımız da bir boykota başlayacaklar. Yani buradan bütün dinleyen arkadaşlar, bütün ODTÜ'deki arkadaşları bu boykotumuza destek vermeye ve sadece bizim sorunumuz olmayan bu ticarileşme sorununa karşı hep beraber ses çıkarmaya çağırıyoruz.
Ciao bella, ciao bella, ciao. Güneş ışığı satılık değil, malınız mülkünüz değil.